Fazla mı iddialı oldu sence? Hı?
Kadın dediğin iddialı, özgüvenli ve dişi olacak tatlım. Ne giydiğin hiçbir önemi yok. Önemli olan nasıl taşıdığın.
Yok yok, bence şu göğüs kısmını biraz kapatalım.
Haziran ayındayız. Taş gibi hatunsun. Mermer seni görse hasedinden çatlar. Güven bana. Emin. Hatta şu göğsü de biraz daha açmalı. Ah. Hayatta hayran olduğum biri varsa o da benim. Tek hareketle yakaladığım dinamiğe bakar mısın? Modanın Messi'si miyim acaba ben? Neydi o yakanın önceki hali? Baktıkça hararet bastı bana.
Tuval'cim,
Go bring us coffee please.
acaba senin şu yeni girişimle ilgili kulağına bir şeyler çalınmış olabilir mi?
Hangi yeni girişim? Kim yapıyor? Neden? Kaç kişiler? Ne zaman başlayacak? Kârlı mıymış?
Murat bahsetti az önce.
Ha.
Daha doğrusu bahsetmedi.
Ha.
İyice netleşene kadar herkesten saklayacakmış. Sır.
Ha.
Neyse boş ver, öylesine sormuştum zaten.
Ay, yemin ederim bu kabiliyetim beni dehşete düşürüyor yani. Dahilikten kafam ağrıdı. Where is my coffee? Asi! Where is my coffee?